10. sorumuzda bize diyor ki hangisinde soyut, çoğul, tür adı, özne görevinde kullanılmıştır? Yani bana diyor ki özneyi bul, sonra o özneyi bir bak bakalım. Soyut mu, çoğul mu, tür adı mı? Tamam. Farklı düşüncelere saygı göstermeliyiz. Şimdi saygı göstermeliyiz yüklem değil mi? Saygı göstermesi gereken kim? Biz. Gizli özne. Gizli özne nedir? Zamirdir. Ben ne arıyorum? Tür adı arıyorum. O zaman 1 gitti. 2 de sevgileri yarınlara bıraktınız. Bıraktınız yüklem. Bırakan kim? Siz. Gizli özne. Demek ki bu da olmadı. Bunu da yolladım. Rüzgarlar burada hep kuzeyden eser. Eser yüklem. Esen ne? Rüzgarlar özne. Çoğul mu? Çoğul. Tür adı mı? Tür adı. Soyut mu? Hayır. Rüzgar somuttur. O yüzden C de olmaz. Bunu da yolladım. Korkular insanın hayatta kalmasını sağlar. Sağlar yüklem. Sağlayan ne? Korkular özne. Çoğul. Korku isim. Aynı zamanda soyut ve bir tür adı. Dolayısıyla cevabımız Denizli. 5'te ne var? Hiçbir zaman duygularını gizlemezdi. Kim? O. Ne güzelmiş gizlememesi ama bu benim işimi görmez. Cevabım Denizli.